Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde serbest yüzey menüsünden yüzeyleri birleştir komutunu tanıtacağım. Bu komut katı bir malzeme dönüştürerek birleştirme işlemini gerçekleştiriyor. Şekil menüsüne geldim. Bloğumu oluşturuyorum. Yüksekliğini 10 mm dedim ve OK dedim. Üst yüzeyi siliyorum. Delete tuşuna basarak düzlem dedim. XY düzlemini seçip 5 mm yukarı offsetliyorum. OK'leyerek işlemi tamamladım. Ve bu düzleme iki tane dikdörtgen çiziyorum. Kenar dikdörtgenimi kullanarak taslağımı oluşturuyorum. Çizimden çıktım. Yine aynı düzleme bir dikdörtgen daha oluşturuyorum. Kenar dikdörtgenimle çizimden çıktım. Serbest yüzey menüsüne geldim. Syama komutunu kullandım ve bu iki dikdörtgenimi bir yüzey oluşturdum. Yapıştır komutunu kullanarak bu dikdörtgenimi yapıştırmış oldum. Gördüğünüz gibi yapıştırma işlemi gerçekleştirdim. Ve burada gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3, 4, 5 birden fazla yüzey oluşturdu. Bunun için yüzeyleri birleştir katı olarak diyorum. Şeklimi seçiyorum. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi katı işlemi gerçekleştirmiş oldu. Bu komut yüzeydeki iki tane yüzeyimi birleştirdi ve katı işlemini gerçekleştirmiş oldu. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.